Herkese selamlar arkadaşlar. Metin ikinin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar bir yirmi dört level ile de nasıl para kasılabileceğini bu videoyu izleyerek de öğrenebilirsiniz. Yani düşük levelde para kasmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Ninjam'la pazar alanına geldim. Neden? Şimdi sizlere taşların ne kadar değerli olduğunu göstereceğim. Bak, geliştirmeler kısmına geldim. Malzemeler, zihin taşları. Şöyle nesne seviyesi üç yapalım. Artı sıfır, bir, iki, üç taş lazım çünkü. Bakın görmüş olduğunuz gibi üç yüz otuz üç K'dan başlıyor. Normalde bunların, bu taşların değeri yani iki yüz elli K ama şu anda millet süs taşı dönüştürdüğü için e, bunlar şu an taşlar değerli yani. Şu, bak gördüğünüz gibi piyasada taş yok. Şu an mesela ben bunları çekiyorum arkadaş, arkadaşlar mesela bakın üç yüz, üç yüz K'dan çekiyorum. Bak ben kendim de dönüştürüyorum. Normalde iki yüz elli K'dan sınırsız alıyorum ama ne yapalım, serverda taş yok. Yani yüksek bir level adam bunları sınırsız cana çeker yani. Bak şu an ben bitirdim. Serverda taş bırakmadım. Bak sekiz yüz elli K'ya çıktı gördüğünüz gibi. Yani e, bir metinden mutlaka bir taş atıyor arkadaşlar. Mutlaka yani bir metinden beş yüz K kazanabiliyorsunuz. Şu süs taşlarına dönüştürmek için millet alıyor yani. Şimdi peki bu taşlarını e, zihin taşlarını nasıl kasacağız? Hemen ona geçelim. Şimdi Ninjam'dan kostümlerimi aldım arkadaşlar. Kostümde çünkü iki bin ip otuz S T R var. O yüzden hiç yoktan seri keserim metinleri. Başlık on yaralı, belki sataşan olursa o yüzden takıyorum bunu da. Bir tane kırmızı kurturu beceri kitabımız var. Bunu da okuyalım. Daha süresi gelmemiş. Tamam. Son olarak da bir de savunmalı tılsım vardı, buz tılsım. Bunu takmak istiyorum. Böyle hesabın itemlerini az çok göstereyim arkadaşlar size. Bunu arkadaştan aldım. Ee, bir süreliğine geri vereceğim. Diğer itemler benim. Şöyle on delicili gümüş bilezik, sersemlikli beşgen kalkan, yirmi beş buz, buz beş savunmalı buz tılsımı, artı yedi altın küpe, hipili tahta kolye, hipili e, altın mezeli ayakkabı. Bu şekilde arkadaşlar. Silah da level silahı. Yani itemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci kö- köye geçelim. Bu arada en hızlı ikinci köye nasıl gidilir bilmeyen arkadaşlarımız varsa hemen göstereyim. Buradan ışınlanma yerine geldik. En üsttekine tıkladık. Bizi element yerine atıyor arkadaşlar. Element yerinden de ışınlayıcıdan ikinci köye tıklıyoruz. Bu şekilde Metin ikide en hızlı ikinci köye nasıl gidilir ışınlayıcıdan onu görmüş olduk. Daha sonra hemen e, metin arayalım. Mutlaka karşımıza bir adet metin çıkacak arkadaşlar. Çünkü kimse kesmiyor. Ve metin aramayı nasıl yapıyorum? E, harita mesela karşımda ya. Buradan başlıyorum. Haritayı komple dolanıyorum arkadaşlar. Aynı yere geldiğim zaman tekrardan C H atıyorum. Bu da aklınıza bulunsun. Bak gördünüz mü? Direkt metin çıktı. Çünkü metin kesen yok. Bir de Pascal'a eventi olduğu için e, millet normal metinleri kesmiyor. Bu metinleri de keserek de bak ne, nasıl bir para kastığımızı göstereceğiz hemen. Bu arada size envanterimde göstereyim bak. Bir envanter dolusu büyülü yumurta kasmışız. Bunlar da e, video açımı gelecek. Bu arada site eldivenim olmadığı için belki taş atmayabilir. Çünkü büyülü yumurtayı eldivensiz de attığı için ben bu hesaba site eldiveni çekmek istemedim. Ama siz doğrudan Para kasmak istiyorsanız düşük levelde, yani yeni başladıysanız site eldiveni mutlaka çekin arkadaşlar. Şimdi site eldivenin önemini göreceksiniz. Büyük ihtimalle taş atmayabilir ama ben yine de kesiyorum. Büyülü yumurtanın eldiven etkisi olmadığı için o yüzden ben bu hesaba ne metin eldiveni var ne de site eldiveni var. O yüzden ikisini de çekmedim. Ha, taşımızı aldık. Bak temiz buradan bir dört yüz K geldi arkadaşlar. Beceri kitabımız ne? Büyü çözme. Bunları da biriktirebiliriz aslında. Kitap takası yapabiliriz yani. İlla çöp deyip de yere atmayınız yani eğer yeni başladıysanız. Ben bu server'ı bir buçuk senedir oynuyorum. Tabi ben atarsam yani bana dokunmaz ama siz yeni başladığınız için toplamalısınız bence. Evet, bir tane biri burada metin kesmiş arkadaşlar. Beceri kitabını yere atmış. Bunu alalım. Karanlık koruma, yani hiç yoktan elli yüz K'dan aslanız pazara bence gider diye düşünüyorum. Bak kavrama taşını almamış. Gördünüz mü? Bak buradan da bir dört yüz K geldi. bir M kastık şu an. Kaç dakika oldu? beş dakika olmadı. bir M kastık bile. Yani bu yeni başlayan için bence mükemmel bir e, yani para kasma. Şurada yüzbaşı var. Yüzbaşlarını kesmeyin arkadaşlar. <laughs> Görev yapan arkadaşlarımız varsa bulamayabilirler. Yani yüzbaşılık şu an bir işimiz yok çünkü yüzbaşı dursun. Bak bir adet daha metin bulduk. otuz levellik. Hemen bunu da keselim. Şimdi diyecek olursanız e, ben yeni başladım. Sendeki itemleri ben e, nasıl alacağım diyeceksiniz. Tabii siz de haklısınız. E, bir süre yani Metin iki oynuyorsanız baya bir emek isteyen bir şey arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Tabii bunlar benim elimde olan itemler. Siz de haklısınız ama böyle Metin'i belki benim gibi seri kesemeyebilirsiniz ama buna benim yapabileceğim bir şey yok. Yani ben size sadece size yolunu gösteriyorum. Mesela kuşağı da merak ediyorsunuzdur belki. Kuşak çöp kuşak ya, on dokuz demiş. Artı altı yedi emdirli bir havalı çelik ya emdirli yani bir kuşak yani. Böyle iyi bir şey değil. Bak beceri kitabı attı. Beceri kitabını aldık. Bıçak çevirme, bak benim kendi kullandığım bir beceri kitabı Ninjam'dan. Bundan taş atmadı. Olsun. Bu arada hiç Pascal'a metni bulamadı ikinci köyde ya. Bari Pascal'da bulsak da büyülü yumurta atsa, atsa envanterimizi doldurur sayılır. Bir dokuz tane attık mı? Aha bak bir mavi bayrak arkadaşımız bizim burada farmlıyor. Farmlasın bakalım. Biz de Pascal'ı arayalım. Evet bir arkadaşımız da burada farmlıyor arkadaşlar. Okçuya bırakmış. Yani hile olmadan dikkat edin. Bu arkadaşımız büyük ihtimalle E M ile kasılıyor. Çünkü okçularla okluyor. Okey kartını yerden alabilirsiniz. Ee, okey kartını yerden almamış. Çünkü A F K sanırım. Ama bir hileciden toplarsanız sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. O kadar emek veriyorsunuz. E, hesabınızı boş yere banlattırmış olursunuz. Ama böyle emek emeğiyle kasan arkadaşların <laughs> e, şeylerini çalabilirsiniz bu şeyle, bak benim gibi. Okey kartlarını alabilirsiniz. Dikkat ettim bu arkadaşımız yani emeğiyle kasılıyor, e, emeğiyle kasılıyor. O yüzden bu arkadaşımızın okey kartlarını çalabiliriz. Bu şekilde de para kasabilirsiniz yani. Ama kesinlikle hile ol-, olan bir kişinin yani itemlerini, yere düşen itemlerini almayın. Evet arkadaşlar bir tane Pascal'a metni bulduk yirmi levellik. Şimdi bunu keselim arkadaşlar. Becerilerimizi açtık. Şimdi hesabımızda bakın eldiven yok, site eldiveni yok. Bir Paskalya metninin e, eldivenle alakası yok arkadaşlar. Yani eldiven olmasa da atıyor. Yani eldivenin bir etkisi yok Paskalya metnine, haberiniz olsun. Ben o yüzden bu hesaba site eldivendir şeydir almadım. Yoksa bu kadar büyülü yumurtayı nasıl kasayım? Şimdi göreceksin zaten. yüzde doksan atacak bu metinden, öyle hissediyorum şu an. Atmaya da biliyor yani, illa kesin atacak bir şey diye de bir şey yok. Geliyorum büyülü yumurtamız, kestim. Evet, büyülü yumurtamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz olduğunuz gibi büyülü yumurtamızı aldık. Şu arka sayfaya koyduk. Çok güzel. Bak bir de otuz levellik de metin varmış. Hem büyülü yumurta kasıyoruz hem de taş e, kasıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir para kasma taktiği yani. Evet, metnimiz kırılmak üzere. Bakalım ne atacak bize bu metinden. Evet, artı sıfır taş attı, güzel. dört yüz K da buradan geldi. Mor iksirimiz var. Bunu da basarız giderken. Şöyle etrafa mutlaka bakın arkadaşlar. Paskalya yumurtası atmış olabilir. Yani her yere atabiliyor yani. Belli olmuyor nereye attı. O yüzden her yere kontrol etmek lazım. otuz beş levellik metin bulduk. Bunu da keselim. Bu metnimiz de kırılmak üzere arkadaşlar. Buradan da bir taşımız alır mıyız? Aldık valla. Buradan da bir dört yüz K geldi. Şimdi ben bunları dört yüz K'dan pazara atsam tıpış tıpış gider diye düşünüyorum. Çünkü taş yok şu an pazarda. Görmüş olduğunuz gibi bütün arkadaşlarımız farmlıyor yani. Bırakmıyorlar. Ve taşlar da almıyorlar. Bak burası hileci dolu mesela, bak okey kartı var yerde. Bu okey kartını mesela yerden almayın. Yani başınız yanabilir. Burada hileci arkadaşlar var çünkü. O yüzden o okey kartını yerden almayın sakın. Evet arkadaşlar, bir tane on levellik Paskalya metnini bulduk. Şimdi bunu keselim. yirmi dört level atıp attığını atmadığını göreceğiz. Bu arada hala söylüyorum, Paskalya metni eldiven işlemiyor arkadaşlar. Atacağı varsa atıyor, atmayacağı varsa zaten atmıyor. Belki atacak, belki atmayacak, şimdi göreceğiz. Yani yirmi dört levele de drop düşüyor yani on levellik Paskalya'dan. Şimdi düşünce göreceksiniz yani, eğer atacağı varsa zaten atıyor. Onu söyleyeyim yani. Şimdi atmasa beni dışlamayın, e, atmasa eğer. Evet, maalesef bundan atmadı bak. Zaten atmayacağı varsa atmıyor. Bak yirmi levellik kesseydik ondan da atmazdı çünkü. Atmayacağı varsa atmıyor zaten. Şimdi bir tane de on levellik buldum arkadaşlar. Bir de bunu kesme deneyelim. Yani dediğim gibi her sese eldiven olsun, her şey full olsun. yüzde yüz atma diye oran bir şey yok arkadaşlar. Atacağı varsa atıyor. Şimdi bu da kırılmak üzere. Bakalım bundan büyülü yumurtamızı alırız büyük ihtimalle. Evet, görmüş olduğunuz gibi büyülü yumurtamızı aldık. Bak hiç yoktan ikide bir atıyor arkadaşlar. Yani diğerden atmadı ama bundan attı. Yani bununla kanıtlamış olduk, öyle diyelim. Bu arada metinlere kaç geç atıyor, yani nerede buluyorsun derseniz, bak haritayı açtım. Haritanın bir ucundan başlıyorum, diğer ucuna kadar gidiyorum. Ee, ne zaman arama başladığımı diye sorarsanız kırk geçe aramaya başlıyorum. Yani kırk geçe atıyor paskaraları. E, haritanın bir ucundan diğer ucuna kadar gidiyorum. Ondan sonra C H atıyorum.
Tabi kesen arkadaşlarımız çok olduğu için o yüzden yani bir C H'de ya bir tane buluyorum ya da bazen bulamıyorum. Zaten sürekli bulsaydım emin olun ben şu an e, yani envanteri fulllemiştim, yani buraları bile fulllemiştim. Çünkü bir C H'de ya buluyorum ya bulamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani kesen arkadaşlarımız çok gerçekten. Ve Marmara serverı zaten e, bence yani serverlar arasında en kalabalık şu an bence aktif oyuncu olarak Marmara. Yani aktif oyuncusu çok arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bak bir tane de yirmi levellik bulduk aynı C H'de. Bak levelimiz aynı, bazen yirmi levellikten de atmadı oluyor yani. İlla yüzde yüz atacak diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir oran yok yani oyunda, öyle söyleyeyim. Her zaman şansınız yaver gitmez. Atacağı varsa zaten atacak. Bakın şimdi. Evet, bu metnimizi kırdık, attım. Görmüş olduğunuz gibi atmadı. Bak levelimiz aynı ama bundan da atmadı. Gördünüz mü? Bak levelimiz aynı ama atmadı. Neyse. Bak, atmayacağı zaman atmıyor. Yani buna bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu videomuzda ne yaptık? dört adet taş kastık arkadaşlar. Yani kaç dakikada derseniz yani on dakikamızı harcadık veyahut da harcamadık. dört taşı en kötü üç yüz K'dan satsak bir M iki yüz K burası yapıyor zaten. Yani en kötü üç yüz K'dan satılsa e, beceri kitapları desek hani bunlar da en kötü elli ellişer K'dan desek bir M üç yüz elli K kastık arkadaşlar buradan. Yani yeni başlayan arkadaşlarımız için bence güzel bir sayı yani. Güzel bir para. Ve ayrıca üstüne büyülü yumurta kastık arkadaşlar. Bak bu büyülü yumurtaların da bir sonraki videoda açımı gelecek. Bu serimizin yani para kasmanın düşük levelde birinci bölümü olsun. Daha devamı gelecek. Daha yapılacak çok şey var. Bu sadece bir tanesiydi. Bu arada taşları satamazsanız en kötü gelin ben sizden alırım arkadaşlar. Sınırsızcana alırım. Normalde ben iki yüz elli K'dan alıyordum. Lakin piyasa günden güne değişiyor. Şu an üç yüz K'dan yani bulamıyorsun bile. dört yüz K'dan atıyorlar pazara. Beni süs taşa dönüştürdüğüm için lazım yani gerçekten. Lazım oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olarak ve bir like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.